Merhabalar, hoş amca, nasılsın, iyi misin?
Çok küçük bir şey, çok az yapıyoruz. Başlangıçtaki o zorlukları yenip buraya kadar gelmek ve valinin bizzat ziyaret etmesi ve bugün için coğrafi işareti alınması, e, tarihe geçmesi, kitaplara geçmesi güzel oldu.
Estağfurullah.
Ben mutluyum. Sizlerin de böyle gelmesinden çok mutluyum.
Şu an e, Tarhana'nın babası, Tarhana Baba Mustafa amcamızın yanındayız. Sağ olsun elli bir yıllık bir hikayesi. Burada belki duvarlarda o elli bir yıllık hikayenin çok az bir kısmını yansıtma imkanı buldu. E, sağ olsun bize de hem hikayesini hem de e, Tarhana Baba'nın bir şifa kaynağı olarak tüketilmesi gerektiğini anlattı. Evet, Tarhana Baba e, tarhana acılısıyla tatlısıyla bir şifa kaynağı. Zaten e, Anadolu'da çoğu yörede tarhana var. Ama e, biz diyoruz ki her yerde olsa da tarhananın babası Uşak tarhanasıdır. Uşak'ın coğrafi tescilli bir ürünüdür. Ee, Anadolu'nun vazgeçilmez enerji ve şifa kaynağıdır. Allah işlerinizde kolaylıklar versin.
Allah razı olsun.